Karşılaşmayı değerlendirmesiyle başlayalım. Sonra varsa sorularınıza geçeriz.
Herkese iyi akşamlar. <clears throat> Öncelikle tabii çok üzgün olduğumuzu söylemek istiyorum. Bizim adımıza şampiyonluk maçı olduğunu maçtan önce de arkadaşlarla paylaşmıştık. Net bir şekilde buna inandığımızı, son maça bunu taşıdığımızda şampiyon olacağımıza inandığımı net bir şekilde arkadaşlarla paylaşmıştım. Son maça taşıyamadık. Puansal olarak hala matematiksel olarak devam etse de bu. Bugün kazanmış olsaydık şampiyon bizdik diye düşünüyorum. Böylesine önemli şampiyonluk maçında da takımın motivasyon olarak da biraz da geride kalması da bizim adımıza hepimizin sorgulaması gereken bir durum açıkçası. Üzgünüm, çok üzgünüm. 8 haftadır oynanan cesaretli, en azından umut veren sürecin bu şekilde yansımasının olmasını açıkçası ben de beklemiyordum. Bize yakışmadı, bunu söyleyebilirim. Oyuna zaten hiç girmeyeceğim. Neyi çalıştıysak aslında karşımıza da o çıktı. Net oyun planları belli olan bir takım Sivasspor. Yıllardır aynı oyun oynayan bir hocaları var. Oynatmaya çalışan bir hocaları var. Biz neyi çalıştıysak o çıktı. Sonuç itibariyle bize yakışmadı. Bunu söyleyebilirim.
Soru var mı arkadaşlar? Yoksa teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.